Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Minecraft'ta Survivor serisine devam ediyoruz. Ben at kafası, bu da at kafası. Ben taş topladım bayağı bir de odun. İçeride fırın var. Ondan bir meşale yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle şu kadarını pişirelim. Üstüne biraz koyalım. Aynen, bu bize yeter de artar. Şöyle bundan da ne yapsak? Bir de ikili chest yapsak süper olur. Bakalım kaç... Ah, çok güzel oldu arkadaşlar. Chest. Evet, şu ortasına bu da pişsin. Nerede bu torç? Heh. Dışarıda da at var. Ağaç yapraklarından hemen biraz odun, işte elma toplayalım. Kendimize bir at eğitelim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bundan çıkmazsa diğer ağacı toplarız. İnşallah çıkar. Şöyle bir toplayalım. Hadi ya, ne olur çöp. Elma mı geldi? Ağaç gelmiş. Hemen şurayı kıralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşim çıktı. Bana bir saat falan. Size 0 saniye, 1 saniye hatta. Anlaşılan bu ağaçta değil. Yine de kazanmıyor.
Abi canım. Oha! Chest mi? Dur şunları da kazalım. Aha, sonunda bir elma çıktı. Aha, bir chest var. Dur uçmaya açalım hemen. Şu elmayı alalım. Abi inanmıyorum. Abi bu modun yapımcısını hemen öğrenmek istiyorum. Abi mod süper. Hayatımda böyle bir mod görmedim arkadaşlar. Eve git demeden önce bir tane adını unuttum. Ne eğitelim? Bundan eğitelim. At işte ha. Vuralım. O kadar eğittim lan, gel. Open, open, open. İşte de. Open, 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 open. Yes. Bundan bir de bundan. Darat darat. Şimdi ona bir ambar yapalım. Hemen uçarak yapalım şipşap. Canavarlar saldırmasın diye. Ya diamond kılıçlıyım, bana kim saldırabilir? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yok artık. Abi ne iş? Abi bu bloklar ne? Abi hayatımda böyle bir mod görmedim ya ben. Süper. Bildiğin süper.
Hemen şuradan torç yapalım. Oo, bayağı bir torç geldi. Şimdi bir çit yapalım. Envanterimiz bayağı bir dolmuş. Şuradaymış çit. Hemen alalım. Bir eşek de eğitmek istiyorum. Çünkü eşeğin içine chest de koyabiliyoruz. Benim arkadaşlar demir toplamıştım madende. Onu söylemeyi unuttum. Hemen şunları alalım ve demirleri katalım. Hemen bir kova yapalım. Bir. Hadi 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 abi ya. 2 saat. 2. 3. Kova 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 kova. Kova kova. Heh. Hemen elimize kovamızı alalım. Alamadık. Ve aldık. Arkadaşlar benim kibar konuşmamı herkes soruyor. Ben sebebini açıklayayım. Çünkü ben İzmir'den geliyorum. İzmir'e yani misafirliğe gitmiş turist gibiyim yani. Sonra Adana'ya gittim. İstanbul'dan geliyorum daha doğrusu. Ama bu yıl İzmir'e gittik. Onun için öyle dedim. Şuraya. Hemen. Tamam. Al. Atımız susuz kalmasın. Demirlerimi sırf onun için harcadım yani. Başka su. Ha. Şurada da varmış. Hemen alalım. Sınırsız yapalım orayı.
Abi iki kalbim var. Şimdi atımı buraya getirelim. At. Atım yok. Ha, buradaymış. At beni çok korkuttu. Neden korkutuyorsun beni? Şöyle diamond kılıçla. Abi vurdum, atımı vurdum ya. Elma. Gel. Fit. Hayır. Evet. Fit fit fit. Fit. Ride. Ne istiyorsun bizi? Sizi evsizler. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu bölümde de chest bulduk ve ahır yaptık. Daha yeni yeni sözlerine alışıyorum. Yani zorlanıyorum sözleri söylerken. Çünkü daha yeni yeni bu kanalıma alıştım. Çünkü daha yeni kurdum diyelim. Hemen 2 saniyenizi ben şu an konuşurken hemen 2 saniyenizi ayırıp abone olma tuşuna veya beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Son sözüm. Mö.